Artık param yok, çulsuzum. Beraber Kasım indiriminden aldıklarıma bakıyoruz. Yani nasıl yarışabilirsin ki bu kazakla? Bütün kış bunu üstümde göreceksiniz. İkinci olarak bu kış üniformam olacak bu kazağın 4 tane rengini aldım. Kalıbı, kalınlığı o kadar güzel ki tight'la giy, jean'le giy, mükemmel. Bütün renklerine gerçekten bayıldım. Zaten videonun başında da siyahını giydiğim bu kaşmir üstlerin 3 rengini aldım. Orijinalini almıştım 2000 TL'ye. Bu 600 lira ve size yemin ederim hiçbir farkı yok. Bu düğmeli kazaklardan bir siyah bir de gri aldım. Bir tanesinin kalıbını şöyle göstereyim. Yani bu ikisine gerçekten aşık oldum. Şöyle bir sıkıntı var. Pantolon bana bir iki beden büyükmüş. Üstümdekini yorumlamama ihtiyacınız yok diye düşünüyorum. Gidiyorsunuz ve alıyorsunuz. Böyle beyaz düğmeli bir kazak aldım. Buna da bayıldım. Evet, alışverişlerim bitti zannediyorsan yanılıyorsun. Eğer devamını merak ediyorsan beni takip etmeyi unutma. Ve siz aldıklarımı nasıl buldunuz?